Günaydın.
Hı hı.
<laughs> Nasıl güzel bir yerdeyiz. Bakar mısın? Diyemezsin. Dedirtmem. Gel. Gel kalk kalk kalk. Kalk bak şimdi burada. Bak.
Günaydın.
<laughs> Yüzüm domates gibi olmuş benim. Yatak acayip rahattı.
Benim de.
Ev o kadar temiz ki. İlk defa böyle sanki kendi evimdeymişim gibi kiraladığımız bir yerde huzurla kalıyorum. Ve inanır mısın hiçbir yere çamaşır sulamadım. Cevap yok. <laughs>
Ben yatıyorum sizi.
Olmaz hadi çok az dakikamız var. Kalk. Bugün Limyra Antik Kenti'ndeyiz. Biz yine müze kartımızla girdik ücretsiz. Ancak müze kartı olmayanlar 20 TL ücretle giriş yapabilirler. Burası tam girdiğimizde kapımız şurada. Girdiğimiz yerdeyiz. Böyle gezeceğiz. Kalıntılar Roma ve Bizans'tan kalmış herhalde, değil mi? Öyle okumuştum.
Evet.
İslam
İsa'dan önce. Taşa mı çıkacaksın?
tabii ki çıkmayacağım. Az önce bir turist bu işlemi gerçekleştiriyordu. Hiç hoş değil. Bence daha iyi bile korunmalı burası. Ama burada güzel olan şey ne? Bilgilendirme yazıları hemen yanında. Burası Mısırlıların ve Romalıların ne derler sembollerinden bir tanesiymiş bu sütunlar. Bu sütunların yapılı hali orada resim de var, oradan gösteririz. Başlarında da iki tane aslan başı olduğu söyleniyor ama aslan başları yok. Kalmamış.
Evet, insanlar gelip burada bu şekilde yüzüyor.
Evet, bak burada. Sütunlu Roma Caddesi. Bunların oldu.
Ama zaten yerleşim düzenleri, antik kentlerin bütün yerleşim düzenleri böyle deniz, dere, akarsuların kenarları ya da dağın tepeleri kendilerini korumak için. Evet, sonra bu suya girecek misin?
Tabii ki de gireceğim.
Ben de gireceğim. Çok güzel gözüküyor, baksana. Antalya'nın bu sıcağında ne kadar güzel serin yerlere yerleşmişler, değil mi?
Evet. Bir de o dönemde düşünmek lazım. Daha sıcaktır muhtemelen o dönemlerde.
Evet, çok ihtimalle. Burada bir şey var. Bu deneysel bir şeymiş. Sonradan yapılma yani. Şurada da şu taraflarda da tiyatrolar var. O taraflara da gideceğiz. Aç. Arkadaşlar Kaan çok kıskanç. Çünkü YouTube'da çektiğimiz videolardan geri dönüşlere bakılacak olursa herkes benim anlatmamı istiyor. Onu çekmek istediğimde aynen verdiği cevap şu. Hayır. Sen daha çok izlenecek misin ya? O zaman beni izleyeni kıskansın, çatlasın.
Suya girecek misin? Hadi o zaman.
Ama suya girmek ve piknik yapmak yasakmış.
Giriyor herkes.
Evet. Ayağımı çekeyim bari. Çok ayıp olur öyle. Şu ucundan ayağımı çekeceğim. Sanki ister misin? Teşekkür ederim. Oo, çok soğuk.
Hasanboğuldu mu burası mı?
Hasan Boldu.
Hasanboğuldu daha soğuk.
Evet. Burası oradan daha sıcak. Ah, emin değilim şu anda.
Gözlük yanınızda mı? Gerçi her şeyi görebiliyorsun. Sen şu an
<laughs> LİMYRA Antik Kenti'ndeyiz. <laughs> Donuyoruz. Çok soğuk. <laughs> Ne kadar gözüküyor bilemiyorum ama yukarıda yerleşim alanları da var. Şehir dağlara doğru uzanıyor aslında. Ve bazı lahitler de yine yukarılarda ulaşım oldukça zor olduğu için ve bizim envanterimiz uygun olmadığı için yukarıdaki lahitlere çıkamayacağız. Çünkü terliklerle geldik.
Ama tam şu anda gösterdiğim yerdeki Lahit'e birazdan gideceğiz.
Evet, şurada.
Evet.
Parmağımla göstereyim.
<laughs>
Şu an lahitle oynuyorum. Lahitle oynaşıyoruz. LİMYRA Antik Kenti'nde çalışmalar devam ediyor. Hala yerin altında binlerce hayat, binlerce hayata dair detaylar söz konusu. İnşallah bir sonraki sene biz de görebiliriz.
Evet, çok çok daha güzel şeyleri görebiliriz. Detaylı çekime izin vermediler. O yüzden bu kadar.
O yüzden beni çek. <laughs>
Bu kadar kısa.
Dedim şu an. Çantaları hep bana taşıttığını göstereyim. Teşekkürler.
<laughs> Ya Selanur var ya, illa bana bir şey taşıtmak zorunda mısın?
Evet.
Taşı.
Ya hem daşlı adam gibi.
Yani şehri ortadan ikiye bölmüşler, ortadan da arabalar geçiyor yani şu anda. Gördüğünüz gibi ne yaptığı belli değil.
Basit vardı ya, o yüzden onu.
Frene bas.
Evet, doğu ve batı olmak üzere otoyol zaten kesiyor.
Aynen. Gene hamam var galiba burada.
Olabilir. Baksana şurada işlemeler var. Hep detaylı. Bunlar kesin yani bu detaylı güzel şeyler hep Roma.
Evet, hamam. Yani
Aa, evet, şunlar hamam şeyleri doğru.
sıcaklığı emip suyu ısıtan taşlarmış onlar.
<clears throat> Sıcaklığı, sıcak hava dalgasını emiyor.
Ha.
Onların içinden sıcak hava dalgası geçiyor. Üstte de su var. Aynı kazan gibi kaynattığını düşün o suyu.
Vay be.
Yani akan suyun içine girdik şu anda, ne kadar soğuk bir su akıyordu farkındaysan.
Evet. Bu arada suya girmek yasak. Ama şuradan azıcık.
Girmeden de gidilmez yani bence.
Ama bir de ciddi bir yasak söz konusu olsa zaten orada görevliler izin vermiyor.
Aynen.
Tabii yapan ciddi. Ciddi olup olmaması ayrı bir mesele. Tiyatro. Bayılıyorum. Wow. Burada şey de izleniyordur o zaman.
Onlarda.
Neydi bu?
Şu anda tiyatrodayız.
Ve ben göstereyim.
Abla. İçeri giriş var. Yürüme alanı.
Alkışlıyor mu?
Muhtemelen burası da bir 10.000 kişilik bir tiyatroya benziyor. Belki daha az da olabilir.
Olabilir mi?
Bunu video editlerken alt yazı olarak geçeceğim.
Bence daha. Evet ama çok güzel. Bir şöyle yukarıya bakayım. Lahitler gözüküyor. Çantam nerede?
Elinde aşkım.
Diğeri.
Bagaja koydum. Koy dedim ya.
Hadi yürüyelim artık. Gitmeyeceğiz buradan ya.
Oralar kapalı mı?
Evet.
Gel gör.
Ne?
Ona da niye diyorsun? Benim ismim Ona da mı?
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.